Ee, başkanımız sizlerden özür diliyorlar. Ee, ayrılmak zorundalar. Sosyal medyada çok tartışıldı. Fenerbahçe Stadyumu'nun taşınması konusu, yerinin taşınması konusu. Değerli arkadaşlar, Fenerbahçe Stadyumu'nun taşınması mümkün değildir. Fenerbahçe Spor Kulübü var olduğu sürece bu stat Fenerbahçe Spor Kulübü'ne ait olacaktır. Bu stadın yapılmasında camiamızın alın terinin, katkılarının e, sonuçları vardır. Biz devletten bir stat almadık. Tam tersine kendimize ait olan bir stadı devlete verip üstüne de inşaatı biz yaptık. Kaldı ki bu yetki tüzüğümüz gereği genel kurula aittir. Genel kurulun müsaade etmediği sürece, genel kurul izin vermediği sürece bu stat ilelebet bizim olacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. İkinci konu tüzük değişikliği ile ilgili. Bu konuda da bazı tartışmalar var. Tüzük değişikliği veya tüzüğün yenileştirilmesi çalışmaları bir önceki dönem Sayın Fethi Pekin başkanlığında, liderliğinde başlatılmış bir çalışmadır. Şu an Sayın Ali Gürbüz devam ettirmektedir bu çalışmayı. Ama gündemimizde de bir tüzük genel kurulu yoktur. Bu ancak ve ancak Mali Genel Kurul'dan sonraki bir tarihte olabilir. Dolayısıyla spekülatif tartışmalara hiçbir şekilde e, kanaat getirmeyin. Artı tüzükte yapılacak her türlü değişikliğe karar verme yetkisi de genel kurula aittir. Yönetim kurulunun bir tasarruf yetkisi yoktur.